Tekrardan getirecekleri 90 dakika uygulaması gayet güzel bir uygulama. Umarım bu şekilde devam eder.
Daha önceden kullandığım çok başarılı bir uygulamaydı. Çok sevindik geri geleceğine. Teşekkür ederiz.
<laughs> Özellikle çalışanlar için çok zor.
Devamlı 3 vesait, 4 vesait yapıyoruz. Yetersiz kalıyor yani devamlı fazla ücret ödemektense. Yani 90 dakika bayağı iyi olur yani.
Onun dışında öğrenciler açısından da gayet iyi olduğunu düşünüyorum. O yüzden gayet iyi bir uygulama.
Şu an geri gelmesi mutlu edici.
Kendisine, yeni başkana teşekkür ederiz.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı bunu düşündüğü için, yani tekrar gündeme getirdiği için de çok teşekkür ediyorum.
Çünkü bir yere gidip gelmek zaten illaki aktarmalarla oluyor ve her aktarmadan para kesilmesinden memnun değiliz açıkçası. 90 dakikaya çekilip en azından hiç para kesilmemesi rahatlatır.
Bu uygulama için Cemil Başkan'a teşekkür ederiz.